Ay canına, harika. Bu harika bir yanardağ. Aa, burada kim var? Aa, benim Peppa. Aa, volkanik patlama, kurtarın, yardım edin. <laughs> Marshmallow'dan bir kurtarma ipi sana doğru geliyor. Ham. Benimle de gel. Tatlı bir fikrim var. Onu çekeceğim. Harika tatlı ipi bir kaseye koyacağım ve bunu yanardağın üzerinde eriteceğim. Şimdi ne olduğuna bir bakalım. Aa, ellerimi yakıyor ama bu çok lezzetli. İşte Nutella geliyor. Harika. Marshmallow'yu Nutella ile karıştıracağım. Tüm bunları ellerimle yapacağım ve çok güzel bir çikolatalı tatlılığa dönüştü. Çikolatalı slime diyebilirsiniz. Bu çok havalı. Benim de sade bir slime'ım var ve onunla oynamak çok eğlenceli. Ah, ne yapıyorsun? Korkuttun beni. Hayır, yere düşmemeliydi. Şimdi kaldırıyorum ve çöp içinde her şey yapışmış. Ah, sanırım ona artık ihtiyacım yok. Ah, bak elinde ne var? Vay canına, bu çok havalı uzanıyor. Evet, ısır onu. Isırmak mı? Gerçekten mi? İlginç. Çok lezzetli. Harika bir şey yapmışsın. Çok havalı. Aa, Jenga oynayalım. Aa, hayır, tüm kulem çöktü. Ben kaybettim. Peki ne yapacağım? Aa, bir kavanoz Nutella. Tamam, çok lezzetli bir şey. Ah, ne oldu bana, kim saldırıyor anlamıyorum. Hey. Pekala. Şimdi görürsün sen. Demek yaramazlık yapıyorsun. Bakalım bana gel. Folyodan yapılmış küçük adam. İşte böyle. Ben kazandım. Ne kadar ilginç bir adam. İşte fazladan bir parça aldık. Şimdi folyoyu böyle kullanacağım. Bir kalıp gibi içine Nutella'yı dolduracağım. Ve yiyebileceğim süper bir oyun yapacağım. Ah evet, ama her şeyi ısıtmalıyım önce. Tabii ki saç maşasını kullanacağım. Buraya koydum. Ah, müthiş kokuyor. Sonuç mükemmel. Çıkarıyoruz. Tamamdır. Şimdi bunlarla oyun oynayabilirim. Üzerine pudra şekeri serpiyorum. Ah, ve iştah açıcı bir Jenga oldu. Alex'e göstereceğim. Oo, odanızda eğlenmek ne kadar güzel. Ay, ne kadar yükseğe atlıyorsun. Ama üzülme, senin için lezzetli bir şeyler getirdim. Tadına bakalım. Aa, çok ilginç bir şey. Çikolatalı mı bu? Leziz. Hepsini bana ver.
Ben Nutella yemek istiyorum. Ve bu arada tamamen boşmuş. Hayır. Sadece birkaç damla kalmış. Aa, çok lezzetli ama bu ses de ne böyle? Süt mü? Nereden geldi? Neyse. Sütlü çikolata kokteyli yapacağım. Baksanıza doldurduk, kapattık ve şimdi iyice sallamamız gerekiyor. Şimdi pipetleri ekliyoruz.
Evet, satranç çok zor bir oyundur. Ne yapsam acaba? Bilmiyorum, belki böyle.
Hayır, harika bir hamle yapmanız gerekiyor. O yüzden bu kokteyli içebilirsiniz.
Onu ben içmek istiyorum. Aa, hayır, şimdi ben istiyorum.
Tamamdır, hepimiz içelim. Evet, Nutella çok lezzetli. Bayıldım ona. Ah, bu da ne böyle? Bu bir tavuk mu? Ve ne tür yumurta? Anlamıyorum, bu sade yumurta mı yoksa ne? Aman tanrım, bu gerçek yumurta. Tamam, karıştıralım ve ilginç bir fikrim var.
Okay.
Nutella'dan kurabiye yapacağım. Tepsiye böyle çeviriyorum ve kesiyorum. Harika. Şimdi onları biraz pişirelim. Ah, Nutella'dan kurabiyelerim. Hadi hazır olun. İşte bu. Mis kokulu. Onların tadına bakmalıyız. Aa, şimdi böyle koyalım tabağa. Ve gidip gösterelim.
Oo, ben şimdi kazanıyorum. Evet, şampiyon oldum. Ama bu ne böyle? Lezzetli görünüyor. Evet, bu inanılmaz derecede lezzetli. Harika bir şey.
Peki burada ne var? Neler oluyor? Tüm hayvanlar ormanda dolaşıyor. Ama işte seni yakaladım. Nutella ve şu ayıcık. Aklıma harika bir fikir geldi. Nutella'yı böyle boşaltıyoruz. Eriyor. Aa, harika olmuş. Şimdi içine biraz pudra şekeri ekledik. Ve bu kalıbı kullanıyoruz. Böylelikle mükemmel çikolatalı ayıcık olacak. Ay tamamdır. Şimdi donduralım. Seni buz esaretinden çıkarmanın zamanı geldi tatlı ayıcık. Evet, kesinlikle hazır. Böyle kaseye koyduk. Ay karnı ne kadar da eğlenceli. Alex'e göstermeliyiz.
Oo, bu oyuncak çok eğlencelidir. Oo, ne ilginç ve eğlenceli bir ayı. Oo, onun tadına bakmak istiyorum. Kafasını ısıracağım. İnanılmaz derecede lezzetli.
Aa, korkunç bir film. Şimdi ne olacak acaba? Ne kadar ilginç. Aman tanrım. Bu ne böyle? Aa, patlamış mısır bitmiş. Ama aklıma harika bir fikir geldi. Patlamamış mısırları böyle boşaltıyorum. Evet, işte bu çikolata tam gereken. Teşekkürler. Aa, çok küçük ama. Neyse, çok tatlı görünüyorlar. Şimdi hepsini boşaltıyorum. Mısırın içine döktüm. Ve hepsini kızartabilirim. Şimdi çikolatalı patlamış mısırım olacak. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Hazır mı acaba? Hazır mısın sen? Ay. Tamam, hazır olmuş. Çikolatalı inanılmaz patlamış mısırım var. Gidip arkadaşlarımla paylaşayım.
Balıkları akvaryuma gönderiyorum. Burada çok fazla su var. Aa, ne getirmişsin?
Bak elimde ne var? Çikolatalı patlamış mısır.
Vay canına, harika. Sen her zamanki gibi çok iyisin.
Evet, sana söylüyorum. Ah, ne oldu? Vay canına, Nutella'nın boş kavanozları. Onlarla ne yapsam acaba? Bir fikrim var tabii ki. Şimdi ressam bavulumu alacağım ve içinden boya alacağım ve şimdi bu kavanozları boyayacağım. Önce sarı. Daha hızlı olmak için böyle siyah rengi alacağım. Ve üzerine bir yüz çizeceğim. <laughs> Çok tatlı. İşte baksanıza.
Araba uçuyor ve... O, sende ne var öyle?
Baksana şunlara, çok tatlı. Oyuncakların içine koyabilirsin.
Evet, gerçekten çok havalı.
Al şunu şimdi.
Ama elimde güzel bir köpeğim kaldı. Hem siyah hem de beyaz. Nereye koyacağız?
İşte şuraya. Harikayız.
Gördüm sanki. Vay canına, kelimeleri geri alıyorum. Bu havalı. Hadi.
Hadi bum bum bum. Bu çok havalı. Tüm popitler. Aa, ne istiyorsun? Çok yoruldum. Ne istiyorsun?
Suzy, senin için hayat hile var. Baksana, bu çok harika bir şey.
Eğer her şeyi doğru anladıysam o zaman nerd şekerlerine ve şeffaf plastik bir pipete ihtiyacımız var. Tamam, dur, şekerleri yeme, bana ver.
Ben de bu arada saç kurutma makinesini alacağım. Çalışmıyor, hadi. Aa, hadi çalış.
Ha, sorun ne?
Evet, saç kurutma makinesi çalışıyor.
Hepiniz çok komiksiniz. Şimdi bakalım işe yarıyor mu? Vay canına, baksana. Makineyi böyle yönlendiriyorsun ve çalışıyor. Vay canına, bu çok güzel.
Evet, ağzıma şeker yakaladım.
Harika, hadi bir çak.
Ah, çok erken uyandım. Belki TikTok'ta beni neşelendirecek bir şeyler bulurum. Vay be, havalı bir video. Hemen denemeliyim bunu. Sanırım dişlerimi çoktan fırçalamayı bitirmişim. Acele etmeliyim. Suzy, baksana. Özür dilerim ama TikTok'ta video buldum.
Vay canına, hadi kontrol edelim.
Ay, işte bu. Al sana güzel çiçekler.
<laughs> Bu çok tatlı Alex.
Böyle bir güzellik için çiçekler sorun değildir. Tamamdır. Şimdi bonibonları yiyeceğim. Bir paket Skittles'a ihtiyacım var. Henüz kahvaltı yapmadım. O yüzden yedim ve dişlerimi de temizlemeliyim. Ama öncelikle bunu kontrol edeceğiz. Bu ipi aldık, bonibonları taktık ve baksana Suzy, neredeyse her şeyi yaptım. Şimdi suya daldırıyoruz ve bekliyoruz.
Vay canına, ne kadar güzel. Alex, sen gerçek bir bilim insanısın.
Al işte böyle bir vuruş daha. Vay canına, bu ilginç video da ne böyle? Bunu acilen Suzy'ye göstermem gerekiyor. Aa, hayır. Tamam, 1-1. Sana döndüğümde göstereceğim.
La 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 la, atlamayayım bir çok eğlenceli. Mümkün olduğunca yükseğe atlamak istiyorum.
Suzy. Ah, üzgünüm. Senin için bir videom var.
O zaman kontrol edelim. Öncelikle karamel yapmamız gerekiyor. Bunun için şeker bize yardım edecek. Aha, ne kadar tatlı bir şeker. Bir tencereye döküyoruz ve eritiyoruz. Alex, ocağın sonuna kadar aç. İşte bu, gördün mü? Bu şeker eriyor ve şekersiz karamele dönüşüyor. Her şeyi böyle karıştırıyoruz. Neredeyse hazır. Pekala, sırada ne var?
Bundan sonra bir karıştırıcıya ihtiyacım var. Mikser burada. Şimdi başlıyoruz. İkinciye ihtiyacımız yok. Sadece bir tanesi. Ve şimdi çalıştırıyorum. Mükemmel Suzy. Hafifçe böyle çırptık ve sanki garip bir şey oldu. Tadına bakalım. Belki tadı harika olur. Ne kadar lezzetli.
En azından lezzetliymiş. Şimdi tadına bakacağım. Evet, tatlı. Tabii çok az oldu ama yine de lezzetli oldu.
Vay be, yine havalı bir video yakaladım. Onu çabucak Suzy'ye göstermeliyim. Kesinlikle bunu kontrol etmeliyiz. <laughs> Ne güzel baloncuklar oluyor. Hey hey, boom. Oh Suzy, yine sabun köpüğünü döktüm ama buna bak. Hey, böyle bir şey olamaz. Tamam, kontrol edelim. Hadi gidelim. Yaşasın Suzy. Şimdi neye ihtiyacımız var? Bir saniye. Kapağı olmayan boş bir kola şişesine ihtiyacımız olacak. Böyle takıyoruz. Bu hiç de ciddi bir şey değil. Hadi daha büyük bir şişe alalım. İşte bu. Baksana, üzerine böyle pipet alacağım. Ha, bıyıklarım var. Daha ciddi görünüyor muyum? 1, 2, 3, çek. Harika. Pipeti böyle kavanoza koyuyoruz ve Alex, içebilirsin. Vay be Alex. Bunu içerken neden bu kadar çabuk patlamıyorsun? Olamaz.
Evet, her zamankinden daha kolaydı ama karnım biraz. Oo, fazladan gaz çıktı. Üzgünüm Suzy.
Ah, bu iğrençti Alex. Şişeyi pirinçle doldurmamız gerekiyor. Bence bu kadar yeter.
Şimdi kontrol edelim. Tamamdır, anladım.
Niye anladın? Daha fazla pirinç mi? Belki de haklısın. Hadi onu şişeye dökelim. Daha büyük bir huniye ihtiyacımız var.
Hazır. Daha fazlasına ihtiyacımız var. Ah, o ne böyle? Pirinç mi? Harika, döküyorum. Tüm şişeyi pirinçle doldurduk. Hazır Suzy. Bundan sonra paspasa ihtiyacımız olacak. Şimdi onu pirincin içine derine sokacağız ve test edelim. Aa, sallanmıyor.
Hadi Alex çalışıyor.
Harika. Eminim.
Vay canına Alex, sen çok güçlüsün.
Vay ayıcık, nöbet tutuyorsunuz. Ben de TikTok'ta bir şeyler izleyeceğim. TikTok'ta yeni bir şey mi var? Vay be, havalı bir video. Çabucak kontrol etmeliyiz. Ama bundan önce Suzy'ye gösterelim. Ha, Suzy Kiniz, neredesin sen?
Aa, sakız bu dünyadaki en lezzetli bir şey. Ve şimdi baloncuk şişireceğim. Hadi ama daha büyük.
Vay canına, bu ne böyle? Suzy, hala onu patlatmadın mı? Hadi.
Patladı. Kahretsin, sakız içindeyim Alex. Neden yaptın bunu?
Ay, iğrenç, pardon. Neyse, pekala videoyu gösterelim. Bakalım, kontrol edelim mi? Bu çok hoş bir şey.
Ben de tam da İspanyolca sınavından başarısız olmuştum. Bunu test etmek için şimdi bunu kullanalım.
Sorun değil. Çiğnenmiş sakız alıyoruz. Evet, taze değil ama çöpleri çıkarırsınız. Birkaç kez daha çiğneyebilirsiniz. Hazır. Şimdi böyle yapıştırdık ve hayır, işe yaramadı.
Hayır, bunu anneme nasıl göstereceğim?
Tamam, ağlama. Benim bir fikrim var. Başka bir hayat hilesini biliyorum. Kötü bir notu böyle kaldıracağımızı biliyor muydun? İşte sıcak ütü bize yardımcı oldu. Baksana.
Suzy, sen çok zekisin. Teşekkürler.
Burası çok karanlık. Aa, canavar mı? Ne? Hamam böceği mi? Hadi dışarı çıkın buradan. Vay canına, onlara gösterdim de neyse. Tüm pizzamı yediler. Ya neden ya? Of. Aa, meyveler. Harika. Şimdi onlardan pizza yapacağım. Ninja maskesi yerinde. Kılıçlar yerinde. Başlıyorum. İşte böyle. Şimdi karpuzu böyle keseceğim. Harika. Pizza temeli hazır. Şimdi dolguyu keseceğim. Hadi. Bir, iki ve hazır. İşte gerçek ninjalar pizzalarını böyle yapıyorlar. Süper. Şimdi Justin'e ısmarlayabiliriz. Justin, pizzaya bak.
Vay be. Tadına bakalım. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Kendin dene. Britney, bu müthiş resmen 5 yıldız.
Ne ilginç bir film. Ay, çok sert. Bir fikrim var. Şimdi tüm tahılları tavaya dökeceğim. Şimdi karpuz basınına ihtiyacım var. İşte burada. Altına bir tava koyuyorum ve karpuz suyunu üzerine sıkıyorum. Tam gereken. Şimdi sobaya koydum. Ve bir kapakla kapatıyorum. Patlamaya başladı. Karpuzlu patlamış mısır hazır. Bunu tekrar kovaya dökeceğim. Hop. Gidip Justin'e göstereyim. Hey, şuna bak, bu karpuzlu patlamış mısır.
Vay be, çok lezzetli. Acele et, yine ver. Kesinlikle 5 yıldız koyuyorum.
Bir kaşık daha. Ne? Bu görüntü de ne böyle?
Ateşte marshmallow. Aynı kamptaki gibi bayıldım.
Yangını acilen söndürmemiz gerekiyor. Ne? Justin dayan, seni ateşlerden kurtaracağım.
Ne yapıyorsun sen? Britney, artık her tarafım köpük içinde.
Ops. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Folyoyu alıp karpuzun kabuğuna koyacağım. Ve şimdi kömürleri içine dökeceğim. Şimdi içine birkaç örgü iğnesi yerleştirmemiz gerekiyor. Ve ev yapımı barbekü hazır. Bir delik açıyorum ve kömürleri bir brülörle yakıyorum. Evet, sıcaklık mükemmel. İşte Justin, üzülme. Sana güvenli bir ateş getirdim. Üzerinde kızartmaya çalış.
Vay be, mükemmel. Nefis. Britney, sen sadece bir dahisin. Nasıl da susadım. Nihayet. Ne? Boş mu? Peki ne yapacağım? Britney, her şeyi sen mi içtin?
Şimdi her şeyi halledeceğim. Karpuzun ucunu çıkaracağım. Şimdi bir karıştırıcıya ihtiyacım var. Aa, ne kadar güçlü. Aa, tüm içini püre haline getirmeliyiz. İşte böyle harika. Aa, şimdi flash gözlüklerime ihtiyacım var. Bir pipet ve gereken bir ışık. Evet, ben sadece tatildeyim. Aa, neler oluyor? Ne? Bana ödünç ver şunu. Delikler açacağım. Burada birkaç tane daha pipet olabilir. Vay canına. Bu ne? Kola teslimatı mı? Bir şişe alabilir miyim? Tamam Justin, hadi git buradan. İçeceğime kola döküyorum. Ve bir kapakla örtüyorum. Her şey hazır. Bekliyor musun burada? Hadi çabuk kuralım. Şimdi tadına bakalım. Çok lezzetli değil mi? Harika. Jelibonu ne kadar çok seviyorum.
Ben de istiyorum. Hepsini yedin mi? Yine mi?
Sorun değil, bir fikrim var. Karpuz ve bozuk paraya ihtiyacım olacak. Şimdi karpuzu parayla keseceğim. İşte böyle yavaşça. Ve şimdi... Güçlü bir vuruş ya. <laughs> Bitti. Şimdi meyve suyuna dönüştürmemiz gerekiyor. İşte böyle. Şimdi jelatin. Su ekleyip karıştırıyorum. Donmasını bekleyeceğim. Süper. Şimdi tahtaya koyup kesmeliyiz. İşte böyle. Şimdi güzelce tabağa koyacağım. Ne kadar güzel. Umarım Justin sever.
Hey, beni mi taklit ediyorsun? Bunu denesen daha iyi olur.
Vay canına, bunlar göz mü? <laughs> Deneyelim. Evet, tadı biraz garip. En fazla 2 yıldız.
Hey Justin, sıra bende artık. Geri ver. Teşekkürler. Sonunda heykelimi yapabilirim. Burada birkaç kesik, burada bir çizgi de. Ve burada. Evet. Dişlerle ağız yapma zamanı. Şimdi onları keseceğim. Gözleri bitireceğim. İşte böyle. Evet. Ve şimdi arkayı böyle kesmem gerekiyor. İşte böyle. İçini çıkaracağım. Ya da onu yesem daha iyi olur. İşte böyle, harika. Nefis. Şimdi saç şapkamı takacağım. Ve üzerime bir maske takabilirim. <laughs> Ben bir minyonum. Gördün mü? Harika değil mi? Aa, silahlar.
Amen.
Hadi gidelim. İşte buradalar hamam böcekleri. Dua edin bıyıklılar. <laughs> Mutfağımızdan defolun. Bilecekler. Hadi gidin. Hadi çak. İşte böyle.